Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisinde aksiyon başladı. Yaman Kırımlı'nın biricik yeğeni Yusuf kaçırıldı. Yaman Yusuf'u canı pahasına da olsa elbette kurtaracaktır. Peki Nana'yı Yaman'ın elinden kim kurtaracak? Yaman Yusuf'u bir an önce kurtarsın. Yusuf defalarca kaçırıldı ve neredeyse tüm sevdiklerinin öldüğünü gördü. Yusuf'un bu kadar arka arkaya travmalar yaşaması gerçekten doğru değil. Emanet dizisinin düşen reytingi şimdi de küçük bir çocuğun sırtına yüklenmemeli. Senarist 3. sezonda bize güzel bir hikaye yazmalı çünkü bunu bize borçlular. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bu arada arkadaşlar biraz soğuk almışım, sesim kötü gelebilir. Bunun için herkesten şimdiden özür diliyorum. İblis İdris Yaman'dan o kadar çok korkuyor ki bu da hata yapmasına neden olacak. Yakında Nana'nın İdris'in gerçek planını öğreneceğini düşünüyorum. Ama İdris Nana'nın konuşmasına asla izin vermez. İdris her şeyi Yaman'a anlatmakla Nana'yı tehdit eder. İdris gerçekten deli bir adam. İdris hem Yaman'dan deli gibi korkuyor, İdris hem de kaçmak yerine Yaman'ın etrafında dolaşıyor. Anlaşılan İdris ecelinin Yaman'ın elinden olmasını istiyor. İnanın ben de Yaman'ın İdris'i öldürmesini ve Seher'in intikamını bir an önce almasını istiyorum. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.